Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz internet sitemize. Ve internet sitemizde nakış bölümündesiniz. Nakış desinatörlüğü ile ilgili olarak bilgiler vereceğim size. Nakış desinatörlüğü dediğimiz zaman arkadaşlar ilkin nakışın mantığı verilmekte. Aplikesi, çininesi, dekoratif dikişi, pul payeti, kordonesi, süzenesi, kaç vuruş olup maliyetine kadar anlatıyoruz. Bizdeki klasik bir kurslarda veya klasik bir el makinesinde yapılan nakış değil arkadaşlar. Tamamen sanayi ve endüstriyel makinalarda yapılan nakış mantığı anlatılmakta. İlkin nakışımızın mantık olarak ne olduğunu, ilkin hangi ağırlıklı olduğunu, bir aplikenin ne olduğunu ve artı bir sargının nasıl olduğunu, dekoratif dikişin, çin iğnesinin, bütün bunların altyapısı, ebat, boyut ve vuruş miktarı ve batış noktasına kadar. Vuruş ve batış demek biliyorsunuz iğnenin kumaşa her girip çıktığı ana bunu diyoruz arkadaşlar. Şimdi size şunu hemen altını çizmemde yarar var. Bu bilgiyi verdikten sonra arkadaşlar nakış mantığı içerisinde de size değişik nakışlar da yapabilme imkanına sahip olabiliyoruz. Hangi nakışı istersinizse bakın otomatikmen bu nakışımızın hemen uygulandığını, gördüğünü görebileceksiniz. Bakın nakışımız oldu mu? Oldu. Biz bu noktalarda Türkiye'deki nakışçıların büyük çoğunun ekseriyetini kullandığı EOS Compicom programını gösteriyoruz arkadaşlar. Ve bu programı çok ayrıntılı olarak anlatıyoruz sizlere. Nasıl anlatıyoruz dersinizse, ister kendi çizdiğiniz herhangi bir deseni getirip nakış haline getirebilirsiniz. İstersenizse kendiniz çizin arkadaşlar. Bakın ben şimdi size bir tane nakış buradan çizmiş olayım. Örnek bir yıldız noktasında buradan almış olalım veya boncuk noktasında olabilir. Bakın şimdi ben şuraya bir direkt olarak ne yapayım? Bir nakış işlemesi yaptım mı? Yaptım. İstediğiniz şekilde nakışınızın rengine kadar, bütün desenlerine kadar, ayarlamalarına kadar ne yapabilirsiniz? Uygulama imkanına da sahip olabilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar kullanabileceğiniz yöntemdir. Şimdi biz bunların hepsini yapabiliyoruz. Nakışımızı taşıyabiliyoruz, silebiliyoruz, ayarlama yapabiliyoruz ve gördüğünüz gibi bir nakışın bütün mantığını bilgisayar programında bütün maliyetlerine kadar, bakın dikkat edin, şu anda bunun vuruş miktarı 2379. Maliyeti 1000 vuruşu 100.000 liraysa tabi bu maliyet benim göreceli bir kavramdır. Siz ebatına göre değişebilir, adetine göre değişebilir, kullanılan makinenin durumuna göre barudansa fiyatı biraz yüksek olur. ZSK ise daha farklı olur ama çim makinesi ise daha düşük olabilir.
Ve tabii anlaşacağınız duruma göre, ama ben ortalama bir maliyette söylüyorum. 2379 vuruşsa, batışsa 1000 vuruşu 100.000 lira olsaydı 237 bin lira bunun maliyeti var demektir. Şimdi bunları çok farklı bir şekilde anlatabiliyoruz. Bakın şimdi ben şu anda bu şeydeki seçtiğim alanı direkt olarak değiştirdiğim zaman sıklık ayarlarını gelseydim de deseydim değiştir. Bunu %50 sıklaştır deseydim bakın 3559 vuruşa çıktı mı? Çıktı. Arkadaşlar sizden ricam şu. Karşı tarafa, yani nakışçının insafına işi bırakmamak lazım. Ne yaptıracaksınızsa bunu bilmek lazım. Bakın iki tuşla biz bunun vuruş miktarını %50 artırabiliyoruz. Yani fiyatı %50 pahalaştırabiliyoruz arkadaşlar. Onun için dikkatli olmanızda yarar var. Biz bunların bütün altyapısını, tekniğini, bilgisini verebiliyoruz. Ve biz bunu alıp bakın makineye verdiğimiz zaman makine bunu nasıl işleyeceğine kadar burada gördüğünüz gibi işletip görme imkanına da sahip olabiliyoruz. Onun için sakın ola ben nakış yapıyorum, nakış desinatörlerine götürüp yaptırıyorum ya, ne gerek var bu kadar ayrıntı inmek değil. Arkadaşlar işi bileceksiniz. Kendi nakışınızı kendiniz yapacaksınız. Gerekirse bir disket halinde bu yaptığınız işlemi ne yapacaksınız? Karşı tarafa disket işlemi olarak götüreceksiniz. Barodan mı, ZSK mı, Tajima mı, hangisi ise bunu ayarlayacaksınız ve kaydedeceksiniz. Bütün parametre ayarlarına kadar bunu verebiliyoruz. Yani bir nakış desinatörü olarak geldiğiniz zaman da arkadaşlar buradan iyi bir nakış desinatörü olarak bütün altyapısını nerede kesip nerede atlayacaksınız, makinenin devrini düşüneceksiniz, attan yürümelerine kadar, bütün ayarlarına kadar. Ve makine yukarıda arkadaşlar bizim kendimize ait 12 renkli bilgisayarlı nakış makinamız da var. Biz bu nakış makinesini aynen şurada olduğu gibi verip ne yapabiliyoruz? Yukarıdaki makinamızda aynen şu gösterdiğimiz gibi işletebiliyoruz arkadaşlar. Bütün ayarları kendiniz yapabiliyorsunuz. Onun için de sizden arkadaşlar şunu ifade edeceğim. Mutlaka moda tasarım bölümüne geldiğiniz zaman da nakış desinatörlüğünü aynen bu anlattığımız gibi de verebiliyoruz. Ama sırf sadece ben nakış öğrenmek istiyorum diyen arkadaşlarımıza da nakış desinatörlüğümüzü veriyoruz. Şimdi hocam biz burada bunu gördük ama bir şahsın üzerinde nasıl duruyor diye merak edersinizse bakın şimdi biz bunu, siz bana bir tane resim verseydiniz, bak scanner burada, kendi resminizi tarayın veya dijital bir fotoğraf makinesiyle çektiğiniz herhangi bir resim, JPEG, BMP fark etmez olabilir. Bunlardan aldığınız zaman arkadaşlar bakın ben bu şahsın üzerinde bunu, yani şuradaki şahıs istediğiniz gibi değişebiliyor arkadaşlar. Bakın direkt olarak numune noktasında nasıl durduğunu, nasıl ayarlandığını bile ne yapabiliyorum, görebiliyorum. Bakın nasıl oldu? Nakışımız burada gördüğünüz gibi oldu mu? Hayır ben orada istemiyorum diyebilirsiniz. O zaman ne yaparsınız? Buradaki şahsın üzerinden alırsınız. Başka bir alana getirirsiniz. Hatta ben biraz da perspektif vereyim buna. Bakın şimdi biraz daha büyütebilirim istersinizse. Buradan bakın istediğiniz ayarlarınıza kadar alabilirsiniz. Ve ona göre de ne yapabiliyorsunuz? Hangi ayarlarda istiyorsunuzsa buradan düzenleyebiliyorsunuz. Müşterinize bu noktada ayarlamalarınızı verebiliyorsunuz. Bakın ben bunu bir de taşıyayım, yerine koyalım. Bakın Perspektifine kadar duruyor mu? Duruyor. İşte arkadaşlar, nakışınızı ne yaptınız? Dizayn ettiniz. Nakışınızın nasıl makineden çıktığını, buradan makine nasıl işlediğini gördünüz. Artı bunun parametre ayarlarına girip değişikliğini yapabiliyorsunuz. Artı biraz önce giydirmelerini yaptık, gösterdik mi? Gösterdik. Ebat ve boyutunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Yukarıda bir de makinamızda bunun telasından ipliğine kadar arkadaşlar. Telasına kadar, ipliğine kadar, iplik noktasındaki bakın buradaki hangi ipliklerin, hangi sim iplikler nasıl olduğunu, hangi ayarlarda olduğuna kadar ve numunelerine kadar bütün ayarlarını gösterebiliyoruz sizlere. Ve artı buradaki kumaşın üzerindeki nakışın hangi çekme payları nasıl olur, patlama olur mu, olmaz mı, bunlara kadar inip bu bilgileri verebiliyoruz arkadaşlar. Zaten görüntünüzün içerisinde de nakış makinamızın şeyini de koyacağız arkadaşlar. Resimlerini de görebileceksiniz yan tarafta zaten. Ve artı dediğim gibi yağlamasına kadar bütün ayrıntılı olarak verilmekte arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım size arkadaşlar. Evet, bize katıldığınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.